Bir zamanlar küçük bir köyde yaşayan Ali adında bir çocuk vardı. Ali, diğer çocuklar gibi oyunlar oynamak ve maceralar yaşamak istiyordu. Bir gün köyün halkı arasında dolaşan esrarengiz bir hikaye duydu. Hikaye, ormanın derinliklerinde yaşayan gizemli bir yaratıktan bahsediyordu. Köyün insanları bu yaratığın huzursuz olduğuna ve çocukları kaçırabileceğine inanıyordu. Ali bu hikayeye inanmadı ve cesaretini topladı. Ormanın kıyısına gitmeye karar verdi. Ormana vardığında havanın kararmaya başladığını fark etti. Ama o, ormandaki gizemi çözmek için ilerlemeye kararlıydı. Ormanda yürürken şiddetli bir rüzgar esmeye başladı. Ağaçlar hışırdadı ve ağaç yaprakları rüzgarla savrulmaya başladı. Birdenbire Ali bir hışırtı işitti. Ayağını hızla geri çekti ve bir gölgeyi fark etti. Gözleri büyük ve korkuyla dolu, ormanın derinliklerinden gelen yavaş adımlarla yaklaşan korkunç bir yaratık gördü. Yaratık uzun pençeleri ve karanlık gözleriyle Ali'ye yaklaşıyordu. Ali'nin kalbi hızla atmaya başladı ve kaçmak istedi. Ancak ayağı kök salmış gibi hissediyordu. Yaratık yaklaştıkça Ali'nin gözleri yaratığın gözlerine dikildi. O an yaratığın gözlerinin içinde bir çocuğun gözleri olduğunu gördü. Yaratık onun yaşındaki bir çocuktu. Ali'nin korkusu azaldı ve cesareti geri döndü. Yaratık Ali'ye yaklaştı ve sesi titrek bir şekilde "Yardım et, kurtar beni" dedi. Ali yaratığın yardımına koştu ve yaratığın pençelerini çözmeye çalıştı. Yavaşça yaratığın pençeleri eridi ve yerine bir çocuk eli çıktı. Ali, ormanın derinliklerinde kaybolmuş bir başka çocuğu kurtarmıştı. O günün sonunda Ali ve kayıp çocuk köye döndü. Köy halkı ormanın derinliklerindeki yaratığın aslında bir çocuk olduğunu ve yardıma ihtiyacı olduğunu öğrendi. Ali, cesareti ve insanları yargılamadan yardım etme isteği sayesinde köyün korkularını yatıştırdı. Bu hikaye bize dış görünüşün ardında gizlenen hikayeleri anlamamız gerektiğini ve yardım etme fırsatlarını kaçırmamamız gerektiğini hatırlatır.